Evet arkadaşlar, şimdi Asla Durmayanlar diye bölümümüz vardı ya, oraya iki tane süper isim geliyor. İşte ultra maratonun <laughs> süper insanları. Şimdi biz Red Bull'un bir faal şeyindeyiz, biliyorsunuz, yarışındayız. Hazır bunları bulmuşken de Asla Durmayanlar bölümünde bir şey yapalım dedik. Şimdi bu iki insan süper bir şekilde ultra maratonlar yapıyorlar. Hatta bu kızı ben e, bir sene önce falan, sen biliyor musun onu bilmiyorum ama Kadıköy'de bir tane şeyi vardı.
Aa, geldin, hatırlıyorum, çekim yaptın.
Ha, oraya geldim ve acayip bir hikayesi var.
Hı hı, dört kere
Yani ayağı kırılmış. Gene hepimizin böyle bir hikayesi var nedense.
bir şey kırılmış.
Ve, ve, ve kırık ayak, neredeyse kırık ayakla maraton koştu.
<laughs>
Değil mi?
Platinle doktor onayla marat, e, ameliyattan altı ay geçti.
Ha.
Doktor onay verdi. Ayağımda iki tane platinle koştum ve güzel koştum.
Ha.
üç yirmi üç falan galiba.
Ha, bir de öyle bir şey yani.
<laughs>
Bir de
Sonra bir de seke seke de yüz otuz kilometre maraton bitirdi değil mi geçtiğimiz yıllarda?
ultra maraton.
Ha, o
Ultra maraton,
Yani.
ayağım, bu, ayağım
evet, evet.
Ha.
burkuldu. Bu sene de bir şeyim burkulmadı ama yine sekiz iki bitirdim yüz kırk kilometre.
<laughs> Ve Alper de işte zaten Türkiye'nin neredeyse ilk ultra maratoncularından mı?
S-, e, sayılabilir. İlk, ilk demeyelim ama hani ilklerle beraber, e, koşanlardan diyebiliriz, evet.
Ha. Evet, nasıl başladınız siz ya? Yani bu, bu kafaya nasıl geldiniz yani? Hadi yani on K koşulur, yarım maraton koşulur da neden ultra maratona böyle bir şevkle girdiniz yani?
Yani, e, ben anlatacak olursam maratonlar koşuyordum, şehir maratonları. Sonraki süreçte zaten dağcılık da vardı. Dağcılıkla beraber şehirde de ki koşulardan, e, araziye nasıl geçebiliriz derken ülkedeki organizasyonlara katıldım ve daha sonra da ilk yurt dışına katıldığım maratonda Yunanistan'da katıldım. kırk beş kilometre uzunluğunda Olympus maratonuydu. Sonra dedim ki ya dedim hani Türkiye'ye bu kadar yakın bir yer Yunanistan, bunlar oluyor. Türkiye'de neden bunlar olmuyor ki? Türkiye'de zaten yapılan organizasyonlar da vardı ama sonraki süreçte son beş yıl içinde bu sayı arttı. Artması çok güzel, muhteşem ve, e, giderek artıyor, ivme kazanıyor. Her hafta sonu muhteşem yarışlar, koşular var.
Evet.
Bizler de vakit buldukça, e, kendi antrenman programımıza göre katılmaya çalışıyoruz.
Ya Türkiye'de neredeyse on K'dan fazla, on K yarıştan fazla ultra maraton oldu yani.
Aynen öyle, aynen, aynen, çok doğru.
Hatta bir tanesini de sen yapıyorsun.
Bir tanesi ben yapıyorum, evet.
Kaç?
Kaçkar Ultra Maratonu. Bu sene üçüncüsünü yapıyor olacağız. on altı Eylül'de olacak. on altı Eylül iki bin on yedi tarihinde. on üç kilometre ve kırk altı kilometre olacak.
Mu? Ve harika parkurmuş. Muhtemelen ben de gideceğim. Kısasına gideceğim muhtemelen.
Evet, evet. Ee, kısası hatta uzunluğunu da, e, ucundan kıyısından uzun da sana yaşatı, yaşatıyor olacağız ve o coğrafyalar hani muhteşem yerler gerçekten.
Ama bakacağız o zamana kadar yani. <laughs> Ha. Tabii, tabii çünkü bir de yeşilin yemyeşil şeyinin arasında koşmak bambaşka yani.
Aynen öyle. Aynen, aynen. O çok başka, o çok başka, evet.
Bambaşka.
Evet, çok güzel.
Sen nasıl başladın?
Ben yarım maraton ve maratonları koşuyordum. Antalya'da Belek'te otururken işte klasik herkesin koştuğu sanıyorum. Herkesin de erken yarı maraton maratonlara ilgilenenler. Antalya'da maraton ve İstanbul'da hep onları koşuyordum. Sonra bir ara sıkıldım. Yeni bir şey deneyeyim dedim.
<laughs> İşte sıkılınca böyle şeyler oluyor.
iki bin on <laughs> Ya aslında yok abi de sıkıldım derken çok yoğun tempoyla çalışıyordum bu arada.
<laughs> Biz sıkılınca saçmalıyoruz. <laughs> Ha.
Yani böyle oturum da ne yapayım ne edeyim değil. Sadece böyle sporda yeni bir şey denemek istedim. Ee, Antalya'da katıldığım e, yarım maratondan şey çıktı işte, kitleri veriyorlar orada Likya Yolu ultramaratonu broşürü çıktı. Ben de inceledim, baktım bütün yemekleri taşıyorlar altı gün nasıl oluyor, nasıl bitiyor.
<laughs> Oh, keyifli.
Sonra <laughs> aynen ben açıkçası aslında baştan bütün yemekleri taşıdığını anlamamışım.
<laughs>
Anlamamışım derken algılamamışım nasıl böyle bir şey olur. İşte hazırlıkları başladı, kaydoldum falan filan. Sonra araştırma araştırmaya başlayınca işte organizasyon bana Alper'e ve Mustafa Kızıltaş abimizi yönlendirdi. Onlar bana bayağı yardımcı oldular. Özellikle Mustafa Bey.
Ha. E siz o zaman daha tanışmıyor muydunuz?
Yok, tanışmıyorduk ya,
Tanışmıyorum.
Ha, sen oradan yürümeye başladın demek ki.
yazışıyorduk.
Ee, or, oradan oradan Ele- Elena'yı tanımaya tanımaya başladım.
Değil mi? Ha.
Yani ko- ko- koşarken de e, Elena'ya e, ilk birkaç gün eşlik etmeye çalıştım.
Ha.
O, ama Elena'ya baktım ki tam yarış odaklı.
Ha.
Yok dedim hani bir, bir hafta düşünme payım var zaten. Yarış zaten bir hafta sürüyor ve dolayısıyla bir düşünelim bakalım nasıl yani doğru yolda mıyız, ne yapıyoruz, ne ediyoruz. Sonra yol bizi götürdü.
Zaten yarış başladı.
Ha.
Çok keyif aldım ben. Çok güzel bir şey, bambaşka bir şey. Ondan sonra da asfalta dönmedim ben açıkçası. Sadece bir iki yarış belki koştum asfalta. Tamamen patika odaklandım. İşte Likya Yolu maratondan sonra birkaç kez Kapadokya etaplı koştum. Kapadokya'da zaten Kapadokya Ultra Trail koştum.
Evet.
İznik, ya neredeyse Türkiye'de bütün organize edilen ultramaratonlara koşmaya çalışıyordum. Hepsine koşmadım ama daha vakti var. İşte böyle.
Ama hepsine gidiyorsun sen değil mi? Bir de hepsine gidiyor, bir de orada ne göstersene.
Ya hepsine gitmeye çalışıyorum.
Şöyle şirin şeyler yapıyorlar bir de.
Evet, evet.
<laughs> Ultra maratonlarla şeyi
Zaten
Bu, bu, bu koş, koşan adam.
koşularla sende de var mı?
bende esas şey var.
Yani ha, süper.
Logosu logosu koşan kurbağa.
<laughs>
Zaten bu fikir, e, markamın ismi Inspired by Run. E, geçen sene Aralık'ta Rusya'da koşarken aklıma geldi.
Ha.
İşte neden böyle bir şey olmasın? İşte böyle koşuda böyle bir şey doğuyor. Zaten bütün tasarımları neredeyse koşarken kafamda oluşuyor.
Yani o yarışlarda standları falan görebilirsiniz yani sürekli oralarda.
Sonra eve gelip sonra dinlenirken kare kalemle çiziyorum. Sonra artık işi atölyede.
Ha, süper süper.
<laughs>
E bundan sonra neler var şimdi sizde hedefler? Var mı?
Vallahi şimdi en büyük hedef buraya tırmanmak aslında.
Ha, <laughs> evet. Şöyle duruyor <laughs> hedefimiz.
Ama durduğu gibi ama ama durduğu gibi değil.
Kara kara bakıyoruz. <laughs>
Dün ilk kez tırmandık. Benim de yüksek korkum ekle, üzerine eklerken gayet he heyecanlı olacak bir yarış. Zaten dünün
Ha, <laughs> süper.
<laughs> dünün hatıraları.
Savaş totemleri yapılmış vaziyette.
Hayır, ben şunu gösteriyorum.
Tabii tabii. Dün bir de bir koşu, biz dün burada antrenmanımızı yaptık, sonra eve gidip şey, otele gidip ben yatacağız derken <laughs> bunun yüzünden çıktık.
Asla durma dedik ya.
<laughs> Asla durma dedi ve dere tepe gitmeye başladık yukarılara doğru.
Asla durmaya yatmaya yetişmez.
Böyle yağmur yağmaya başladı. Hafif böyle güneş açıyor. Hava güzel hava güzel diye daha da çıkıyoruz böyle biz de yeter dedik ama bayağı keyifliydi ama gerçekten.
Muhtemelen o antene yarın çıkıyor olacağız. Yarın sabah
Ya bir bakalım
Değil mi?
erkenden gideceğiz.
kısmetse artık ya da bir sonraki kez seneye. Tepe çok.
<laughs>
Ama o
Tepe çok, evet.
Süper süper.
çok keyifli bir anten.
Evet evet. E peki yeni başlayanlara ne dersiniz? Yani yapmayın <laughs> dan başka. <laughs> Çünkü gerçekten yani yarışlarda ne hissediyorsunuz?
Aslında
Ondan önce şunu sorayım. Çünkü şöyle bir şey var. Yarışın ortasına doğru artık yavaş yavaş benim burada ne işim var cümleleri gelmeye başlıyor değil mi? Bizim triatlonda da oluyor bu.
Hı hı hı.
Ki ultramaratonda biraz daha farklı kafa. Çünkü tamamen koşu odaklı olduğu için ve tamamen tek başına olduğu için acayip mental bir yarış.
Hı hı.
Siz ne diyorsunuz?
ya genelde ben yeni başlayanlara ne tavsiye edebilirim?
Ne diyorsun?
Adım adım ilerlemek ve tabii ki iyi şekilde hazırlanmak. Çünkü bazen duyuyoruz ya ben hazır değilim, bu yarışa katılacağım, az antrenman yaptım, oraya koşacağım. Bence tamamen yanlış bir şey ya da sakat sakat koşmak.
Ha.
Çünkü her şeyden önce sakatlık varsa doktordan izin almak, eğer izin verirse.
Tabii.
Hazır olmadan yarışa katılmak sağlık için çok büyük bir risk, bir işkence olur.
Tabii.
İyi hazırlanın, adım adım ilerleyin ve kendinize güvenin. Ama kendim için ne dersem aslında yarışa eğer çok iyi şey, şekilde hazırsam, herhangi bir aksiklik yoksa benim için hakikaten çok büyük bir keyif alıyor, keyif alıyorum. Performans yaptığım halinde de çünkü hazırsın, iyi gidiyorsun. Ama tabii ki her şey iyi gitmeyebilir. En yakın örnek yüz kırk kilometrede çok iyi hazırlandım, çok iyi gidiyordum.
Tabii.
Ama ilk yirmi otuz kilometre arasında böyle bir sinir sıkışması mı ne olduysa belki soğuktan.
Hı hı.
Böyle gittim, süründüm, süründüm ama yine de bitirdim. Yani böyle kendine dinlemek önemli ama her şeyden önce.
E tabii yani. Sonuçta ne kadar böyle antrenman yapsan, şey yapsan da insanız sonuçta. O anlık bir günlük şey bile değişebilir yani.
Tabii tabii her şey olabiliyor.
Kesinlikle.
Ama en önemli olan bu işi, çünkü biz profesyonel yüzde yüz yapmıyoruz.
Aha, tabii.
Sağ, keyfimiz için yapıyoruz. Sağlık için yapıyoruz dersem orada tabii ki bazen yüzde yüz sağlık olmuyor ama kendimiz için yapıyoruz ve onu ben yetmiş yaşına, seksen yaşına kadar o kadar yaşarsam bu işi, bu koşulları yapmak istiyorum tabii ki.
<laughs>
Ondan dolayı adım adım ilerlemek ve sağlıklı bir şekilde kendi sağlığınıza zarar vermemek, ilerle, ilerlersiniz, en güzel sonuçları elde edersiniz diye inanıyorum.
Ben şunu eklemek istiyorum. Eğer yeni başlayanlar varsa, e, bu görüntüleri izliyorlarsa her zamanki gibi senin muhteşem görüntülerini, e, yol yakınken evlerine dönsünler. Çünkü sonları bizim gibi de olabilir. Çünkü devamlı kafada başka başka projeler.
Tabii.
Nereye gidebiliriz, ne yapabiliriz, ne edebiliriz. Ben işte yıllardır, üç senedir işte Yukon'da Arktik Ultra Maraton'da bu sefer çok farklı bir coğrafya. Eksi ellide kızak çekerek gitmek istiyorum. Hani, e, bunun için sponsor arayışları mevcut.
Oo.
Elbette farklı farklı şeyler, hayaller büyüdükçe destekler de artması gerekiyor.
Tabii.
Hani sadece bu koşu elbette çok pratik. Bir çift spor ayakkabı, atlet şort donla dünyanın her yerinde koşarsınız edersiniz.
Her şey öyle başlıyor.
Her şey öyle başlıyor ama yemeği sadece hani sade şekilde yemiyorsunuz. Üzerine baharatını da eklemeniz gerekiyor.
Evet.
Fantaziler, hayaller hiç bitmiyor elbette ki.
Aynen öyle.
Ama diğer taraftan şu da var. Kendi iç sesinizi de dinlemeniz gerekiyor. Ee, her zaman gününde olmayabiliyorsunuz. Gününüzde olmayabiliyorsunuz. Şans da önemli bir faktör ama diğer taraftan da e, şu söz çok güzel. Aşırı özgüven riski de beraberinde getiriyor. Ne zaman ki işte burada şu kürsü hedefim var, şu var, bu var derken daha sonra duvarı karşımda görüyorum.
Evet.
Bu duvarı atlamaktan sonra daha çok e, Evet. Her an her şey olabiliyor.
Evet, şu an, şu anda <laughs> yani hani
Evet. Ve bir, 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 biraz, birazdan bu sıra bize de geliyor olabilir.
Köle yıkılır.
demin dedi ya baharatlar falan filan diye ekliyorsun falan diye, biz şuraya nasıl çıkalım derken şimdi yukarıdan baharat ekleniyor.
<laughs> Aynen. Aynen öyle.
Yağmur başladı ufak ufak.
Baharat ekleniyor ve ve yatay düzeyde A- a- aynen öyle ve
Zaten bak şuraları da şöyle sileyim.
Ben de kaskımı giydim.
yat- yatay düzeyde şundan biraz daha uzaklaşalım.
<laughs> Evet.
Evet, el- elbette ki a- aynen aynen.
Evet, bir sıkıntılar başlıyor. Evet.
Yani e, hayat böyle zaten. Hani e, <laughs> evet, e- evde evlerinde dolaşırken işte ayaklarını bir şeye çarpıp kıranlara bir şeyleri görüyoruz. Yani bana da arkadaş abi çok risk değil mi? Bu şu değil mi? Bu değil mi? Yani z- Antarktikalara gittik bir şey olmadı. Eminönü'nde işe giderken köpek ısırdı mesela. Hani buradan hayvanları da çok seviyorum.
Aynen öyle.
Hani herhangi bir şey demiyorum ama tehlike her her zaman her yerde var. Riski alırsanız trainer tehlikeli, doğru.
Evde bile trainer tehlikeli. Ben en son ay inanılmaz bir şekilde ayağımı gece trainer, bisiklet trainer'a çarptım. <laughs>
Evet evet ve hani e, riski her zaman göze alacaksınız. Risk her zaman var.
Evet.
Bakın şu anda aynen eğlenemezsiniz yani.
Yoksa eğlenemezsin yani. Hani yani şu anda yağmur var diye oraya çıkmamazlık yapmayacağız yani.
Olmaz olmaz kesinlikle.
Yani çıkabildiğimiz yere kadar çıkacağız tabii.
Tabii bir, bir, bir altyazı sonra bir yağmur var. <laughs> Kimse yok falan onu göreceğiz.
O, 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 onların hepsini vlogda izleyebilirsiniz zaten, neler olmuş göreceğiz hepsini. Evet, teşekkürler arkadaşlar.
Aynen öyle. Aynen.
Biz çok teşekkür ederiz.
İnşallah bir sürü yarışta, bir,
Hepinize bol şans. <laughs>
Evet evet.
bir sürü saçma sapan yarışta beraber görebilirsiniz bu ikiliyi.
Daha çok olacak, evet, aynen öyle.
<laughs> Evet, hadi görüşürüz arkadaşlar.
Aynen. Eyvallah.
<laughs>